Premier Lig'in açılış haftasında bizi şahane bir maç bekliyor. Manchester United içeride Arsenal'ı ağırlayacak. United bu sezon çok transfer yaptı. Oldukça da etkili transferler bence. Hem Cunha hem de Mbeumo başaltı takımlarda çok ciddi iyi performanslar sergilemişlerdi. Šeško yine transfer oldu 9 numara bölgesine. Ama bence bu maçta Cunha 9 numarada oynayacak. Bruno Fernandes belki birçok maçta 8 numarada oynar ama bu maçta Mbeumo ile birlikte 2 10 numaradan bir tanesi olacak 3-4-2-1'de. Amad Diallo da kanat bekte rol alacaktır. Daha dinamik iki tane 8 numara tercihi yapar Amorim. Arsenal'de de farklı tercihler olabilir. Daha doğrusu transferde zaten Arsenal de çok etkiliydi. Orta sahası çok kalabalıklaştı. Gyökeres, yani yıllardır beklediğimiz Arsenal santraforu nihayet geldi. Gyökeres de muhtemelen maçı 11'de başlayacak. Bununla birlikte Havertz de bayağı formda gözüküyor hazırlık döneminde. O nedenle ben çok çekişmeli iyi bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol olabilir. İki takımdan da gol bekliyorum ama ben özellikle Gyökeres'ten bir golle açılış bekliyorum. Premier Lig'e ben geldim golü olabilir United deplasmanında. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Herkese kuponlarında da bol şans.